Yeni bir araştırma, güneş enerjisi ve tarımın bir arada sürdürülebileceğini gösteren bulgular ortaya koyuyor. Agora Energiewende tarafından yayımlanan yeni bir rapor, Avrupa'nın iddialı iklim eylemlerinin kıtanın ekonomik büyümesini teşvik edebileceğini öngörüyor. Azerbaycan'ın ev sahipliğinde gerçekleşecek COP29 zirvesinde enerji depolama çözümleri zirvenin eylem planının merkezinde yer alacak. Uluslararası Enerji Ajansı, rüzgar ve güneş enerjisinin elektrik sistemlerine entegrasyonu için hükümetleri daha hızlı hareket etmeye çağırırken, bu entegrasyonun gerektiği şekilde sağlanmasında yaşanabilecek başarısızlığın iklim hedeflerini baltalama riski taşıdığı yönünde uyarıda bulundu. KPMG ve A Plus Enerji İşbirliği ile hazırlanan 2024 yılı enerji sektörü raporuna göre 2024 yılının ilk 6 ayında Türkiye'de toplam üretim içerisinde yerli kaynakların payı %66'ya ulaşırken ithal kaynakların payı %34'e geriledi. Ember tarafından yayınlanan yeni rapor, mevcut ekleme hızıyla dünyanın bu yıl 593 gigawattlık yeni güneş enerjisi kapasitesi kuracağını tahmin ediyor. Bu, geçen yıl kurulandan %29 daha fazla kapasiteye işaret ediyor. Avrupa'nın ilk lityum rafinerisi Almanya'da açılırken, rafinerinin yılda 500 bin elektrikli araca yetecek kadar lityum hidroksit üretmesi bekleniyor.